Kimin eltisi bu? Bu benim eltim, canım. Evet arkadaşlar, canım eltime geldim kahve keyfisi yapmak için. Evet eltim. Niye bakmıyorsun telefona? Bir sürü de mesaj atıp engellemişsin beni. Sen ne yaptığını çok iyi bilirsin. Ya söylediğim her şeye gidip yetiştirmişsin ya. Bak ben senin arkadaşın, kardeşin, sırdaşın, dostun değilim. Ben senin eltinim. Yani? Yanisi şu, elti ne yapar? Bozar, sırları söyler, kaynanayla, görümceyle birbirlerine düşürür. Akreple kurbağanın hikayesini biliyor musun? Kurbağa akrebe güvendi beni karşı barajdan geçir diye. Yolun ortasında akrepliğini yaptı, kurbağayı soktu. Bak ben senin kurbağa olmanı istemiyorum. Akrep olacaksın. Eğer sen kurbağa olursan ölürsün. Kırılmaca, gocunmaca, gücenmece olmayacak. Biz eltiyiz, eltiliğimizi yapacağız. Nasıl akrep akrepliğini yapıyorsa biz de eltiliğimizi yapacağız. Gelen her darbeye karşı hazırlıklı olacaksın. Bana güvenmeyeceksin, bana sırlarını paylaşmayacaksın. Benden elinden geldiğince açıklarını saklamak zorundasın. Eğer ki yakalarsam yedi dünyaya rezil ederim. Sosyal medyada orada burada yok aramız bozuk yok bilmem ne diye paylaşmayacaksın. Kol kırılır yen içinde kalır. Kan kusacaksın, kızılcık şerbeti içtim diyecek. Bak ben bunları seninle peşin peşin konuşuyorum. O zaman bunları sen bana en başta söyleseydin ben de seninle hiçbir şeyimi paylaşmazdım. Güzel soru, ağzın yansın diye söylemedim. Eğer söyleseydim senin bu kadar canın yanmayacaktı ve benden hiçbir şeyini gizlemeyip benim dediklerimi dikkate almayacaktın. Hadi kahveni getir, bir tane selfie çekelim. El toşumla kahve keyfisi diye paylaşalım. Hadi bakalım.